Değerli dostlar merhaba. yedi Kasım iki bin yirmi bir günlerden pazar, Konya Ilgın'daki ceviz bahçemizdeyiz. Ee, ağaçlarımızda yapraklar kurumuş. Ee, şu şekilde. Ee, artık bunlar soğuk mu vurdu, artık kurudu mu bilemiyorum. Bir ara burada eksi bir olmuştu hava. Ama soğuk zararı değil gibi. Buralarda hiçbir şey yok. Gayet güzel. Şöyle ağaçlarımızı gezecek olursak şu şekilde, e, hepsinin yaprakları kurumuş vaziyette. dört Aralık'ta diktiğimiz fidanlarımızda onlar da biraz daha altlarda, üstler kurumuş. Muhtemelen bu soğuk zararı, e, anlaşıldığı üzere. Ama, e, yani şöyle baktığımız zaman hiçbir yeri zarar görmemiş. Ağacımızın güneş öbür taraftan da ve bu şekilde ağacımız yeşil. Soğuk zararından etkilenmemiş. Sadece küçük bir soğuk olmuş. Bu arada tarlamıza bugün, e, ızgara çektirdik. Diskora diyor bazıları. E, biraz tarlamızdaki o otu çöpü temizledik. Şu şekilde oldu. Tarlamızın burasına bir soğan sarımsak ektik. E, bu şekilde bahçemizin durumu. Yani gene hepsi bu şekilde döktü arkadaşlar. Şöyle dökmüş. Bu dört Aralık'ta daha odunlaşmamış. Yeşilliği duruyor. Buralarda seneye patlayacak gözler hazırlanmış. Buralarda yine bu şekilde fidanlarımız. Bir de tarlada ilginç bir soğuk olmuş dostlar. Ee, bakın. Şöyle karşısını alırsak yemyeşil. Yani tarlanın her yerine soğuk değmemiş. Burası bir şekilde, şurada bir tane ağaç var. Ağaç zannedersem soğuğun rüzgarını kesmiş. Çünkü şurada ileride güneşten görünmüyor ama bir ağaç var. Onun altındaki de yemyeşil. Bakın. Bunun da bir uçları kurumuş. Arka tarafı daha hala yeşillik devam ediyor. Soğuk bir miktar zarar vermiş ama sadece yapraklara zarar vermiş. Yani şu çekirdek, buna bir şey olmamış. Yanında diken var, ona bir şey olmamış. Ama ceviz demek ki soğuktan daha çok etkileniyor Chandler. Ya da benim fidanlar uyku dönemine biraz geç geçtiler. Genç fidan olunca. Mesela bakın, kupkuru kurumuş bu.
Şu şekilde. Mesela bu yine dört Aralık'ta diktiğimiz arkadaşlar. Umutsuz vaka. Bu soğukta kurutmuş bunu. Bunları sökeceğiz artık. Aralık ayında tekrardan bunların yerine dikeceğiz. Bahçenin tamamı böyle arkadaşlar. Diğer ağaçları da göstermeyeceğim. Bu şekilde tüplü fidanlarımızda İnşallah seneye buralarından kesip ya da biraz daha aşağısından bunları tekrardan tek dala büyüteceğiz. Biz damlamalarımızı şu şekilde topladık. Şöyle ortaya. Ortada bir ana borumuz var. Bu şekilde gidiyor. Oradan o tam ortasından çektik. Etrafına dağılıyor. Yine bakın dört Aralık'ta diktiklerimizden. Bunlar da daha tam odunlaşmadı ama gübremiz bugün biraz daha dağıttık bir kısmına. Bu şekilde. Mesela bu bütün yapraklarını dökmüş arkadaşlar. Diskora iyi oldu arkadaşlar. Neden diskora çektik? Diskora biliyorsunuz toprağı çok derinden almıyor. iki üç santim giriyor. Ee, daha ağaçlarımızın kökleri gelişmedi ama biz yine de derin sürüm yaptırmayacağız artık. Bakın bu buradan mesela tamamen yapraklarını dökmüş. Ee, buradan artık seneye büyütmeye çalışacağız tekrardan. Bu yine tüm yapraklarını dökmüş arkadaşlar. Bu yine dört Aralık'ta diktiklerimizde. Bunun bir kısmına soğuk değmiş, bir kısmına değmemiş. Biraz böyle garip. Bunun aşı noktası da kırılmış bugün traktörle sürerken. Demek ki buradan bu da mesela ciddi bir zarar arkadaşlar. Bakın yani ağaç gitti. Buralardan bir yerden patlamasını bekleyeceğiz artık. Buradan da aşı noktası açılmış biraz. İnşallah tutar. E şöyle baktığımız zaman kaynamış gibi duruyor. İnşallah tutar arkadaşlar. Şuradan, şu noktadan inşallah patlar. Durum bundan ibaret dostlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.